Oğlum herkes pasa basıyor mu? Boş.
Onu avradın. Helal helal.
Geliyorum, açma orta, açma orta.
Dönüyorum dönüyorum, at bana.
Açma orta, açma orta, açma, geldim. Ver ver. Ya. Oğlum orta açmak çok saçma.
Nereye attın kanka ya?
Niye orta açıyorsun?
Gösteriyorum bir de ya.
At lan.
Hut! Çık!
Oğlum şu takıma bak.
Oy!
Buraya gel lan, buraya gel.
Oğlum inanılmaz bir atak lan.
Ama azim çalışma eşittir mutluluk kardeşim. Görüyor musun?
Onur'a gitsin diyordu.
<laughs>
<laughs>
Oğlum her atakta varım ya. Her atakta ben varım ya.
Taylan Doğuş işbirliğiyle.
<laughs> Nasıl yani ya?
Ya o topu çizgide ben kurtardım ya.
Bu topu oraya kim attı?
Onur bu atağın neresindeydi ben anlayamadım açıkçası.
Hakikaten yani o bokum gibi bir topu ben
Devam edelim.
Oğlum bu atakta ben bile vardım, Onur yoktu ya.
orada değerlendirdim. <laughs>
Ya oğlum var ya, yemin ederim buna kısmından ayrılma kararı vereceğim.
Onur yürüyordu büyük ihtimal ya orta sahada beyler. Yanlış anlaşılma olmasın da.